Canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Gülen yüzünüz solmasın diyorum. Katıl butonumu da tıklamayı unutmayın diyorum. Ve Vera adlı izleyicim için falıma başlıyorum. Kahve falı atmış kanal üyesi kendimiz. Teşekkür ediyoruz buradan. Sağ olsun, var olsun. Canımıza minnet. Evet. Duaların kabul oluyor. Bayağı bir sıkılmışsın. Parça parça olmuş iş için. Üzüntülü gözyaşları dökmüşsün. Çok yıpranmışsın. Fakat artık mutlu olma zamanın gelmiş. Burada gördüğün gibi şurada kocaman bir anahtarın var. Dolu bir kalbin var. Artık mutluluğa adım adım yaklaşıyorsun. Kötü günler bitecek. Çok mutlu günler geliyor. Balina var. Çok büyük bir kısmetin var. Duaların kabul oluyor. Sıkıntılarının bitmesi, azalması ve bitmesi anlamına geliyor. Tavuk yuvaya oturmuş çünkü. Burada bir cami var, mescit görüyorsun, böyle ters çıkmış biraz. Fakat bu dualarının kabul olacağını, istediklerinin gerçekleşeceğini ve sıkıntılarının bitmesinin çok az kaldığını söylüyor ve güzel bir anahtar eline geçiyor. Bir ev veya taşınmaza sahip olma görünüyor. Yer değişikliği yapabilirsiniz. Ve burada küçük bir civciv var. Beklediğin güzel haber geliyor. Burada dinozorun var. Bu çok büyük şanstır falda, kısmettir. Artık şansın dönüyor. Kötü günleri geride bırakıyorsun. Sevinçli haberler alıyorsun. Görüyorsun burada da beyaz tavuğun var oturmuş. Bütün duaların tertemiz bir kalple oluyor. Ok işareti de sıkıntılarının yakında biteceğini, şanslı günlere girdiğini ve bir evlilik, mutlu bir yuva kurulacağını gösteriyor. Ayrı bir ev açılacak ve güzel bir birliktelik, güzel bir aşk var. Kalp dolmuş çünkü. Ve at var burada, şurada şaha kalkmış. Muradınız oluyor artık ve dünya evine giriyorsunuz diye görüyorum ve ileriki zamanlarda da bir bebek haberi de alabiliriz sizden. Çünkü şurada 3 rakamı çıkmış gördüğünüz gibi. 3 gün veya 3 hafta içerisinde Temmuz'un 13'ü 23'ü 3'ü rakamlarda Ağustos'un 13'ü 23'ü günlerinde bir bakın, o günlerde çok şanslı olabilirsiniz.
Ağustos. Ağustos'tayız.
Kusuruma da bakmayın, hep akıl Temmuz'a gidiyor. Neden bilmiyorum ama önemli bir şey de yaşamadık gerçi. Ama kafa hep orada kalmış. Burada bakın kuşunuz var, güvercin. Çok güzel beyaz güvercin. Sıkıntıların, üzüntülerin, ev hayatı olsun, ticari hayat olsun, güzel anlama geliyor. Sevdiğin varsa sevdiğinle kavuşma, yuva kurma. Bakın burada koca kalbiniz çıkmış. Burada kalpler üst üste gelmiş. Güzel bir yuva, güzel bir birliktelik var. Sevgi dolu bir yuva kuruyorsunuz. Burada midilliniz var. Bu da sizin muradınızın olacağını, dualarınızın kabul olduğunu gösteriyor. Ve kısa bir yurt dışı seyahati, belki de şehir içi ya da şehir dışı bir seyahat yapabilirsiniz. Balayına da gidebilirsiniz diyorum. Ev var burada.
Yeni bir ev kuruluyor. Bakın tertemiz kuşlarınız, tertemiz haberleriniz geliyor. Artık sıkıntılarınız bitiyor. Hayalleriniz gerçek olacak diye görüyorum buradan. Çok güzel şeyler sizi bekliyor. İrili ufaklı kısmetleriniz var. Artık sıkıntılarınız çıkmak üzere. Parça pincik olmuşsunuz ama sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Evet, gerçekten de bakın burada da kuşunuz var oturmuş yuvaya. İrili ufaklı kısmetler var. Sevinç gözyaşları bakın dolu, tertemiz, ferah kalpleriniz, iki kişi bir olmuş, el ele tutuşmuş gidiyorlar. Güzel bir evlilik, mutlu bir yuva yapacaksınız. Ve beklediğiniz SMS, beklediğiniz güzel haber geliyor yoldan ve hediye paketleriniz var burada. Gerçekten de hediye paketleriniz geliyor. Hediyeleriniz var ve bir anahtarınız var dediğim gibi. Bir anahtara sahip oluyorsunuz. Burada deniz atınız var. Denizden kuvvetli muradınız oluyor. Yolunuz aydınlanıyor. El feneri var ve çok aydınlık günlere kavuşuyorsunuz. Sevdiğinizle kalbiniz bir olmuş. Kesinlikle ayrılmıyorsunuz. Mutluluk gözyaşları dökmenize az kalmış. 3 vakitlik bir zaman, 13'ü 23'ü gibi günlerde çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Evet, tabağınız daha da muhteşem. Şöyle söyleyeyim, bakın burada bir dinozorunuz var. Çok şanslı bir döneme giriyorsunuz. Sıkıntıların bittiği güzel günlere giriyorsunuz. Mürekkep balığı var burada. Çok büyük bir kısmet, büyük bir miktar para geçecek elinize. Şansınız açılıyor burada ve burada da gördüğünüz gibi kalem var. Değişik insanlarla tanışma, uçağa da benziyor, jet uçağına. Bu da yurt dışı veya şehir dışı seyahati olabilir. Çok güzel bir kartalınız, güvercininiz var beyaz. Çok güzel bir haber var. Çok güzel bir yükseliş var. Kavuşma, ticari hayatta olsun, ev hayatında olsun başarı var. Kaplumbağa ve anahtar var. Bir eviniz ve bir taşınmazınız olacak. Belki de yeni bir eve geçeceksiniz. Yeni bir hayat kuracaksınız. Yeni baştan başlama var burada. Gördüğünüz gibi kalabalık bir ortamda görünüyorsunuz. Mutlu bir ortamda görünüyorsunuz. Davetlere katılabilirsiniz ve mutlu olacağınız olaylar yaşayabilirsiniz. Artık sıkıntılarınızın sonu gelmiş. Bakın balık balık, önünde paket var, arkasında paket var. Kısmetler dolu dolu, irili ufaklı geliyor artık size ve siz çok güzel zamanlara giriyorsunuz ve dışarıdan beklediğiniz güzel bir haber, beklediğiniz biriyle kavuşma yakındır diyorum ve sevdiğinizle evlenmeniz de yakındır diyorum. 13'ü ve 23'ü üçlü rakamlar size uğur getirecek, güzel şeyler olacak, güçleneceksiniz. Ve beklediğiniz SMS'i de alıyorsunuz ve ticari hayatta da çok büyük başarı ve çok güzel bir toplum tarafından tanınma, hem kariyerde hem ev hayatı olsun, güzel günlere erişiyorsunuz. Çektiğiniz sıkıntılar, acılar Birkaç güne kadar bitiyor diye görüyorum burada. 3 günlük bir zaman, 3 haftalık bir zaman içerisinde her şeyi toplayıp yıldırım nikahı bile yapabilirsiniz diyorum. Çok güzel bir beraberliğiniz olacak, mutlu bir beraberliğiniz olacak ve güzel bir eviniz, güzel bir hayatınız olacak diye görüyorum. Ve bir oğlan çocuğu gözüküyordu. Umarım da ilk çocuğunuz oğlan olur, ikincisi de kız olur diyorum. Mutluluklar diliyorum. Sizi çok öpüyorum canım benim. İyi ki geldiniz, iyi ki katıldınız, iyi ki bu falı sizinle paylaştık. Beraber geçirdiğimiz vakitten ben çok mutlu oldum. Hepinizi anne babam kardeşim gibi seviyorum. Saygılarımı, sevgilerimi ve kucak dolusu mutlulukları önüne seriyorum. Sıkıntıların tez vakitte bitsin, dertlerin, tasaların hiç kalmasın diyorum. Gülen yüzünde solmasın. Akan gözyaşı mutluluktan olsun. Neşeli kal, şen kal, hoşça kal. Öpücüklerimi gönderiyorum.